Ben geldim geleli açmadı gökler. Ya ben bulutları anlamıyorum. Ya bulutlar benden bir şey bekler. Hayat bir ölümdür. Aşk bir uçurum. Ben geldim geleli açmadı gökler. Bir yağmur bilirim, bir de kaldırım. Biri damla damla alnıma düşer. Diğerinde durup göğe bakarım. Ne şehir ne deniz kokan gemiler, Bir yağmur bilirim, Bir de kaldırım. Neden saldanmış ilk gece annem, Bir kadın gömleği giydirmiş bana, İşte vuramadı gökler bana gem, Dinmedi içimde kopan fırtına, Neden saldanmış ilk gece annem, Biri çıkmış gibi boş bir mezardan, Ortalıkta ölüm sessizliği var, bana ne geldiyse geldi yukarıdan Bana ne yaptıysa yaptı bulutlar Biri çıkmış gibi boş bir mezardan İyi ki bilmiyor kalabalıklar Yağmura bakmayacağım arkasından İnsandan insana şükür ki fark var Birine cennetse birine zindan İyi ki bilmiyor kalabalıklar Yağmur duasına çıksaydık dostlar bulutlar yarılır, hava açardı. Şimdi ne ihtimal, ne de imkan var. Göğe hükmetmekten kolay ne vardı? Yağmur duasına çıksaydık dostlar. Ben geldim geleli açmadı gökler. Ya ben bulutları anlamıyorum, ya bulutlar benden bir şey bekler. Hayat bir ölümdür, aşk bir uçurum. Ben geldim geleli açmadı gökler.